Ya Allah seversen sus. 5 dakika sus. Ya ne olur sus ya. Şampiyon mu olduk yoksa? Ha şampiyon olduk. Gol yedik şampiyon olduk. Karacaağay. Tam bir futbol cahilisin ya. Sana diyorum ki benimle maçı izleme. Beni bak ben zaten kendimden geçiyorum. Sen bir de gelip bana böyle aptal aptal sorular sorunca ben çıldırıyorum. Boş mu yaptın? Ha bayış yaptım. Bayış yaptım. Yani kaçtı bak. Ne çekiyorsun sen ya? Az önce bana ne yaptığını gördünüz. Bu maçı bana izlettirmeyecekmiş. Ben de devre arasında odaya gizli bir kamera yerleştirdim ve telefonumdaki uygulama sayesinde televizyonu sürekli kapatacağım. Bakalım bu maçı hangimiz izlemeyecek? Hep birlikte göreceğiz. Dakika ile hadi abi hadi. Volkan Babacan ileriye doğru gönderdi. O noktada Hakan Çalo. Alıp... Hadi. Tamam. Televizyon gibi ama bu televizyonu niye kapanıyorsun sen ya? Atıyoruz, atıyoruz. Hadi, hadi, hadi Bir, bir. Bir, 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 bir. Bir, bir. ceza alan içerisinde. Doğru, doğru, doğru. işaretini verdi. Çalar ol. Anırı gitti ya. Bak, Eda! Ya bu televizyon kapanıyor muydu sendeyken? Bir ses var be! Lanetin çöktü. Ağırıcısı. televizyon bozuldu ya. Lanetin çöktü. Kudum et kare. Biliyorsun. Öldürelim onu. Aman, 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 aman. Geldi, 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 geldi. Ananı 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 s***im. Ananı s***im. Ananı s***im. Kocak bağırıyor Seni... Bunu mu aldadınız s***? Sen Seda. S***, Son anda aklına bantla ayak koydu o. beraber çıkıyoruz. Keler gidiyor. Allah bir çalım, yanında da bir çalım daha. Topu al, Hadi, hadi! Allah belanızı versin! Ha? Ha? Oyun mu oynuyorsun Ha? Lan! Allah beni asık edebileceğim. Benimle oyun oynuyor ya? Akıllı olan. Ya bu ne <laughs> ya. Of. Bu <laughs> ya. Ayak koyan Gökhan gönül mantık hiç. Yanında ozan var. Ozan topu kurtardı. Sen de döküyorsun ananı Sen de döküyorsun. Sen de döküyorsun. Gökhan. <laughs> bir buçuk dakika bir süre kaldı. Volkan Babacan. Hadi abi hadi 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 hadi. Geldi geldi geldi. Kendi, geldi. Doğru. Geldi. Geldi. Geldi Senin o ***'ıyım ben. Televizyon gibi. Şampiyon olduk. Şampiyon. Ne şampiyonlar? Gel gel bak. Deli misin sen? Bak gel. Şampiyon olduk. Bak. Sen kendine misin ya? Şampiyon olduk ya. Ha Facebook'a gire çıkarsın. Al canım. Ne yapıyorsun ya? Facebook'a gire.